Muhtar. Muhtar.
Sen kimsin?
Ben Sonic, asıl sen kimsin?
Yabancıları hiç sevmem.
Dur ya, niye saldırıyorsun?
Gel buraya.
Dost olabilirdik.
Kapat çeneni mavi ucu.
Bana saldırmanın hiçbir anlamı yok. Of. Günlerdir köy arıyorum. Bu köyden de çıkamam ki. Tamam. Muhtarı ikna etmeye çalışacağım. Ah, hayır.
Benden kaçamazsın Sonic.
Dost olabiliriz. Niye saldırıyorsun ki?
Aslında bilmiyorum.
İstersen dost olabiliriz.
Of, peki. Hadi köye gidelim.
O canavarları kim gönderiyor öyle?
<laughs> Doktor Eggman adlı bir ucube gönderiyor.
Neyse boş ver şimdi bu konuları. Hadi köye gidelim. Aha, sonunda köye geldi. Ne olmuş bu köye?
Biliyorsun Doktor Eggman'in işleri.
Tamam, hadi gidip şunları öldürelim. Gel. Gelin buraya. Evet, gelin buraya. Oy, ne oluyor lan?
Combo.
Ah, çok fazlalar. Ama korkmuyorum.
Sonic neredesin?
Köyün ortasındayım. Onları öldürmeye çalışıyorum. Çok fazlalar.
Tamam.
Eh. Gel gel gel. Gelin gel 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 gel. Gelin buraya. Gelin buraya. Al işte. Onun büyüsü bitti. Gel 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 gel. Aha, balta gücü. Of. Bunlar çok güçlü ama ben daha güçlüyüm.
Yardıma ihtiyacın var mı şu an Sonic?
Hayır. Sen onları hakla. Ben de bunları haklıyorum. Bir bitmiyor bunlar da ya. Gelin gelin gel gel. Aha, tekrar doğmuş. <laughs> Kendi güçleriyle onları öldürüyorum. <laughs>
Olamaz.
İyi misin Shadow?
İyiyim. Şu an sıkıştırdılar.
Neredesin? Yardıma geleyim mi?
Gerek kalmadı. Hepsini katlet.
Peki.
Bunlar da bir bitmiyor ya.
Sağ olun.
Ah, daha var mı? Geliyorum yardım aşağıda.
Tamam Sonic.
Oh.
Bence hepsinden kurtulduk.
Merhaba. Ho Shadow, yeni çırak mı aldın yanına? Benden bu kadar korktuğunu bilmiyordum gerçekten.
Doktor Eggman dediğin adam bu muydu?
Hah, evet.
Hadi yakalalım şunu. Nereye gitti? Aha burada. Gel gel gel. Doktor Eggman.
Daha kaçıyor.
Bizden kaçma. Zaten seni yakalayacağız yani. Gel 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 gel. Ya nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Nasıl biz... <laughs> Benden bu kadar korktuğunu bilmiyordum Doktor Eggman. Nereye gitti bu Doktor Eggman? Ha, burada Shadow gel. Yakalayacağız.
Orada.
Koş. Gel gel gel. Aa.
<laughs> Gerçekten bu kadar saf olduğunuzu hiç beklemiyordum.
Olamaz.
Tuzağa düştük. Ne yapacağız?
Demirleri kırmalıyız. Olmuyor.
Çekil bir de ben deneyeyim.
Bir de sen dene.
<clears throat> Aha, kırıldı.
Aa, düşündüğümden güçlüymüşsün.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Kapıyı kırmaya deneyelim. <clears throat> Kapı kırılmıyor. Çok sağlam. Ne yapacağız o zaman?
Bir şalter bulmalıyız.
Haklısın. Burada yok. Burada var. Buldum. Hadi gel gidelim. Eyvah, buradan nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz şimdi ya? Neyse deneyelim.
Bunu yapmak zorundayız.
Aa. Ha, sahte yapmış bunlar. Gel gel. <laughs> Doktor Eggman'in <laughs> Doktor Eggman'i dolandırmış herhalde.
Aa, öyle çok kendini çok zeki zannet.
Aa. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Dolandırmamışlar. Bende bir şey var.
Ha, kırabilir misin?
Bence kırabilirim.
Birincisi gitti. Oo, kaç kat yapmış bu ya?
Biraz fazla var gibi.
Vallahi şunları da şuraya koyayım.
Aa, merdiven var.
Aha. Geçişi gördük sonunda. Bakalım buradan nereye gidiyoruz? Gel çıkalım.
Biraz
Hah, sonunda gün yüzü ya. Bakalım köyümüz orada.